Evet, selam arkadaşlar. Balığın üstüne bindirdik. Atış pozisyonumuzu da aldık. Ağını hızlı atan kapacak malı. Az önceki malı kaçırdık. Mal aramaya devam arkadaşlar. Bugün de hava biraz kapalı. Ağ atmışlar bunlar buraya ya. Bize bir etraflarına bakalım. Bize de bir şeyler illaki vardır. Biz de bir parça buluruz büyük bir ihtimal burada. Tetikte olun arkadaşlar. Balık yapmaya başladım arkadaşlar. Hepsi köme halinde olur. Dağınık yapmaz. Biri ağ attığı zaman onun etrafında illaki balık vardır. Bakın mesela bu ağ atmış. Şu arkadaş da ağ atmış. Bir de o bir tarafta ağ atan var. Yani dip dip olmasa da yüz yüz elli metre aralıklarla illaki balık sürüleri birbirlerine yakın geziyor. Baksanıza iki tekne arasında şu an ağlara çok yakınız. Şu an ortamızda balık var ama buraya ağ atma şansımız yok. Atış pozisyonu ayarlamaya çalışıyoruz. Bir şeye dikkat ettiniz mi? Bakın bu mantarlar artık martı gelmiyor. Neden martı gelmiyor? Balık az. İkincisi atlayan bir balık değil. Yani mantarların üstünden atlayan bir balık değil. Ne olabilir? Arı balığı olabilir. O istilacı balık büyük bir ihtimal. Yüzde bir milyon. Sardalya, kefal, onun gibi çeşitler hep mantarın üstünden atlar arkadaşlar. Sıkıştığı zaman mantarın üstünden atlar onlar. Ama arı balığı dip balığı olduğu için kendini göstermez. Avın sonuna kadar saklar kendini. Evet, yakaladık çocuklar. Aşağıda mantar kalmış. İnşallah sıkıntı yaratmaz bize. Of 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 of. Martılara bak. Dikkat et, kaymayın ha.
Bırakın işte.
Al oğlum.
Tekneyle ağ arasında mesafe kaldığı için ses yapıyoruz arkadaşlar. Balık buradan çıkmasın diye. Onu her atışta söylüyorum da belki yeni izleyen arkadaşlar vardır.
İbo, hortumu alıp vursaydınız kafayı. Her taraf çamur.
Hadi gelin abi gelin.
Çekeceğiz şimdi bir ağda doldurup gideceğiz.
Ayhan. Buyurun abi.
Abi.
Tamam da ufak su döktüm. Bayram abi.
Bir ağda doldurup gideceğiz şimdi.
Ulan var ya. Yukarıda su, sende yalan.
Yok lan ufak su döküyordum ya.
Ha ha biliyorum karşıma.
İbo.
Lan gibi ben su dökmüyor muydum? Niye vurmadın oğlum iki tane? Annem mi kızıyor oğlum?
Ya hadi vur vur konuşma vur.
İbo, çıkmışsın o biraz çek. Çekin kardeş. İbo biraz kayın yan tarafa size doğru. Çekin abi.
Hadi bize geldi.
Onu çekin abi. Allah ikisini kurtaralım bu
Hadi yallah.
Çekin sen. Sen çekme.
Hadi abi.
Tamam gel.
Görüyor musunuz beyler? Görünüyor mu balık acaba oradan? Ringa da var.
Tamam buradan gidiyor.
Nereden? Oradan tarayacağız ya.
Orayı kesmeyeceğim. İki yerden vurak gibi gibi.
Tabi değişen bir şey olmaz abi. Gene şey yaparız.
Tamam.
Keseyim mi diyor?
Vallahi iyi olur. Hem oradan vururuz hem buradan.
Bir bağlayak abi.
Sıkışmayak.
Bir bağlayak.
Enişte alak mı karşılıklı buradan?
Alak abi bir saniye.
Tutsana teyze buraya.
Abi.
Çek oradan.
Halit. Söylemeye gerek yok. Çek. Mantarı sar.
Çek Ali. Sen oradan çek.
Lan çekin hani.
نزل معي رشيد ميرونة.
Oradan çekeni sar.
Getir dertliğe ve siz de
Gel abi. Gel buraya. Şunu, tut şunu.
Uğur çekiyor musun?
Evet.
Ozan barına bir sal sayı.
Hadi hayır.
Aslan oğlum. Hadi hadi.
<laughs>
Ver iki.
Abi. Bekle.
Bırak onu. Abi.
Abi çocuklar da izliyor bizi, ne yapalım? Balıkçılığı aşılıyoruz daha en baştan. Deniz iyidir ya. Maviyi seven, denize aşık insandan zarar gelmez kimse.
Al abi. Getir getir. Hadi. Haydi fırtına geliyormuş ha.
Bak Bayram abi.
Gel bak ya amına koyayım.
Ne fırtınası abi?
Şevşi Sabahtaş. Şevşi Sabahtaş.
Kim diyor?
Bayram kaptan.
Allah.
He. kırk beş dakika sonra buradaymış. Allah Allah.
Gel hadi gel.
Fırtına gelmeden bunları direkt doldurmamız lazım kaya.
Yeter mi?
Hadi yallah, hazır bende.
Geç.
Hazır mı?
Hadi Allah.
Yallah.
Hop. Aferin aslanlar. Bu tarafa koy hadi. Bu tarafa koy şuraya.
Tamam.
Bu tarafa koy. Heh. Götür. Çek.
Bir daha iyi.
Bu da. Bu kadar yüklü yok lan. Dediğin gibi o.
He?
En fazla altı yüz yedi yüz.
İşte onu diyorum ben de.
O kadar bir yüklü yok.
altı yüz yedi yüz tane anca.
O kadar yüklü yok.
Bitmiyor arkadaşlar bunlar, kum gibi ya. Yemin ediyorum kum gibi. Ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Başka da balık çıkmıyor. Her gün istilacı istilacı balık başlığı atmaktan sıkıldım yemin ediyorum.
Kurutacağız en son neslini kurutacağız Allah.
Ya öyle olacak herhalde. Kurusun da sularımız kurtulsun.
Neslini kurutacağız. Neslini kurutacağız Allah.
Başka balık bırakmadı ya buralarda. Bütün balıklarımız gitti.
Bak şimdi kral kardeşime söyleyeceğim, hemen cevap verecek. Kral!
Eh.
Laf ısmarlar mısın bana?
Feda olsun.
Hazır.
Aldır. Yes.
Haydi. Haydi.
Ya Allah!
Viski gene ısmarlayak dayı.
Tamam eyvallah.
Dostlar baş taraf doldu. Şuradaki bölmeyi bitirdik. Yavaş yavaş arkaya doğru geçiyoruz.
Burası bitti sayılır. Nasıl yapacağız burayı?
Fullemeye az kaldı. Tekne paket olacak zaten büyük ihtimal. altı yüz yedi yüz kasa balık var arkadaşlar burada.
Çık hadi çık.
Hadi biz kepçelemeye devam. Bir nefes alalım. Pozisyon bu. Tekne baştan sona kadar yedi yüz kasa, belki de sekiz yüz kasa da olabilir. Bayağı tahminlerimizden fazla çıktı arkadaşlar ya.
Yok, denizde başka balık olmayınca mecburiyetten bu balığa çalışıyoruz. Şeyle de anlaşma sağladık. Yem fabrikası da anlaşma sağladık. Kasasını yüz elli liradan alıyorlar. yüz lira, yüz yirmi lira. O civardan getirin diyorlar. Başka balık olmayınca ne yapacağız arkadaşlar? Bakın burada bu kadar insan var. Hepsi evine ekmek götürecek. Yani bir şekilde bu teknenin de çarkın dönmesi gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Yani ben de artık istilacı balık başlığı atmaktan sıkıldım ama başka da balık yok. Ne yapalım? Kısmetimizde bu varmış. Salama işlemi başladı. Şu anda üç tane kürekçimiz var. Bir kürekçi burada. Bir kürekçi şu tarafta. Bir kürekçi de o bir bordodan dolduruyor. Üç taraftan hızlıca bitirmeye çalışıyoruz. Evet, sonunda dibini bulduk arkadaşlar. Son pozisyon bu.
Bu kasa.
Bitti arkadaşlar.
Peki. Al.
يلا عليك.
Onun üstüne koy. Hey, bir tabak yere. Oraya.
Hayır hayır.
Oraya. Koy balın.
قال يلا علي. لكن خلاص.
Elki aynı. O hakiki.
تمام علي.
O vallahi hakiki.
حاج حاج.
He. Allah.
على الله.
Farklı işte bu hakiki. Hadi belki. Ne oldu?
Çok var arkadaşlar, çok. Bir altı yüz yedi yüz tane var. Elimize sağlık, ne diyelim. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz ama yapacak bir şey yok. Hiç olmamasından daha iyi yani. O şekilde bakıyoruz. Ne yapalım? Kısmetimizde bu varmış. Denizde balık var arkadaşlar, bundan var. Bu işte meraya düştüğü zaman başka balık bulma şansınız yok zaten. Bunun düştüğü merada başka balık bulamazsınız. Pirana gibi. Bizim buranın balıkları yok işte piyasada. Ha. beş altı gündür bu balıktan çalışıyoruz. Yani ben istilacı balık başlığı atmaktan da sıkıldım. Ne yazacağım bilmiyorum ki artık. Tükendik, bittik yani.
Gel burada.
Gel gel. Hey gel.
Bize durumlar böyle dostlar. Hadi Allah'a emanet.
Tutun elimden lan.